Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz iki şiş örgü modelini hep birlikte çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 25 ilmekle tek örnek üzerinden örgümü anlatmaya başlıyorum. Hepinize kolay gelsin. 25 ilmek için uç kısımdan yeterli ipimi bıraktım. Çapraz yapıyorum. Şişime taktım. İlk ilmeğimi bu şekilde şişlerimin üzerine bıraktım. Diğer ipimi, aşağıdaki ipimi iki parmağımın arasına sıkıştırıp baş parmağımla bu şekilde çektim. Çapraz ve alttan girip karşı taraftan ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde sıralayalım. Alıyorum ve bıraktıktan sonra parmağımla tekrar ipimi çekiyorum. 25 ilmeğimizi şişlerimizin üzerine hazırladık. Şişimizi çıkardık. İlk sırada ilk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Sonrasında ilk ilmeklerimizi örmeden alacağız. Ve bir sıra ters örüyorum. Örneğimize taban hazırlamak için. Sıramın tamamını ters öreceğim. Ters olarak sıramı tamamladım. Her sıramın sonunda sonuncu ilmeğimi arkadan giriyorum ve üstten alıyorum. Bütün sıralarımın sonunda son ilmeğimi o şekilde alıyorum ve başlangıç ilmeğimi de arkadan giriyorum. Şişimden çıkardım, örmeden alıyorum. Ve örneğimizin birinci sırasına başlıyoruz. Şemamızı bu şekilde hazırladım. Umarım yardımcı olur. 22 22 22 olarak örneğimizi genişletebiliriz. Son ilmeklerimizi de 3 ilmekle sonlandırabiliriz. Her örneğimiz 17. yani 18. sıradan sonra tekrar birinci sıradan başlayacak. Şemamızdaki işaretlerimizin anlamları bu şekilde. Umarım anlaşılır şekilde görünüyordur. İlk ilmeğimizi almıştık. Birinci sıramızla başlıyoruz. Hemen bir tane ters. Bir tersten sonra bir kez artırdık. İki ilmeğimizi sola doğru birlikte aldık. 3 tane düz. 1, 2, 3.
İki ilmeğimizi sağa doğru alıyoruz. Yer değiştirdik. Sağa doğru alacağımız, ikisini birlikte alacağımız ilmekleri düzgün durması için bu şekilde yer değiştiriyoruz. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir tane artırdık. Bir tane düz ördük. Tekrar artırdık. 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ilmeğimizi sola doğru, ikisini birlikte aldık. 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ilmeğimizi yer değiştirerek sağa doğru alıyoruz. İkisini birlikte tek ilmek olarak aldık. Bir tane artırdık. Son ilmeğimiz ters ve birinci sıramızı tamamladık. Arka sırada tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. İlk ilmeğimizi yine boşaldık. Buradaki ilmeğimiz düz. İlk sırada olduğumuz için biraz belli olmadı. Sonrasında artırma işlemleri de dahil ters olarak örüyoruz. Sonda bir tane düzümüz var. Tamamını ters olarak örelim. İkinci sıramı ters olarak ördüm. Sonda bir tane düzümüz. Arka sıralarımız bu şekilde devam edecek. Ters gördüğümüz yerleri ters öreceğiz. Düz gördüğümüz ilmeklerimizi de düz olarak öreceğiz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Hemen ilk ilmeğimi boşaldım. 2 tane ters. 1, 2. Bir tane artırdım ve iki ilmeğimi hemen sonrasındaki iki ilmeğimi sola doğru aldım. Bir tane düz ve buradaki iki ilmeği yer değiştirerek örüyoruz, alıyoruz. İki ilmeği birlikte alıp tek ilmek olarak sıramıza yerleştirdik. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir tane artırdık. Burada artık pirinç yapmaya başlayacağız. Bir tane artırma işleminden sonra bir düz, ikinci ilmeğimiz ters, üçüncü ilmeğimiz düz ve bir tane artırıyoruz. 3 tane düz. 1, 2, 3. Hemen sonrasındaki iki ilmeği sola doğru alıyoruz.
Bir tane düz ve burada iki ilmeği yer değiştiriyoruz. İki ilmeği birlikte aldık. Bir tane artırdık. Son iki ilmeğimiz ters ve kenar ilmeğimiz. Arka sıramızı düz gördüğümüz yerleri düz, ters gördüğümüz yerleri de ters olarak örüp dördüncü sıramızı tamamlayalım. Başta ve sonda iki tane düzümüz var bu sırada. Diğerlerini ters olarak örüyoruz ve ortada pirinç yaptığımız kısımda bir tane düzümüz var. Ters gördük, ters ördük. Düz görüyoruz, düz alıyoruz. Tekrar son iki ilmeğe kadar ters örerek devam ediyoruz. Tamamını ters ördük. Artırma işlemlerimizi de ters olarak örüyoruz. Sondaki iki ilmeğimizi düz gördük, düz ördük. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamladık. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Hemen ilk ilmeğimizi boşaldım. 3 tane ters. 2, 3. Üçünü birlikte aldık. Bir tane artırma işlemi yaptık. Buradaki 3 ilmeğimizi birlikte alacağız. Arkadaki ilmeğimizi diğer iki ilmeğimizin önüne alıyoruz ve üçünü birlikte alıyoruz. Buradaki zincir şeklinde görünen sıramızın devamı için en üstte bu ilmeğimizin kalması gerekiyordu. 3 tane düz, 1, 2, 3, bir tane artırıyorum ve ortadaki pirinçlerimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane düz, düzle başlıyoruz. Bir tane bir önceki sırada düz olarak ördüğümüz ilmeğimizin üzerine ters, düz, tekrar ters, düz ve ortadaki işlemimizi tamamlamış olduk. Pirinçlerimizi bu şekilde hazırladık. Bir tane artırdık. 3 tane düz. Ve burada yine 3 ilmeğimizi birlikte alacağız. Bu iç kısımda uzanan zincir gibi görünen kısımdaki ilmeğimizin üstte kalması gerekiyor. Bunu öncesinde bu şekilde alalım. Şişimizin üzerine örmüyoruz. Buradaki iki ilmeği yer değiştirelim.
Yerlerini değiştirdik ve sonra ilmeğimizi tekrar taktık ve 3 ilmeğimizi bu şekilde birlikte alıyoruz. Sağ taraftaki ilmeğimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Sol taraftaki ilmeğimizi de bu şekilde devam ettireceğiz. Kesme işleminden sonra devam ediyoruz. Bir tane artırdık. 3 tane ters. 1, 2, 3 ve son ilmeğimizle sıramızı tamamladık. Arka sıramızı tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 6. sıramızda düzleri düz olarak aldık. Terslerimizi ters olarak ördük. Ortada düz görünen kısımları da düz olarak aldık. Diğer kısımlar ters ve kenardaki. 7. sıramıza geçiyoruz. İlk ilmeğimizi boşaldık. 3 tane ters. 1, 2, 3. Ve buradaki ilmeğimizi sağ tarafa doğru alıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. 3 tane tersimizden sonra kesme işlemimizi bu şekilde yaptık. 3 tane düz. 1, 2 ve 3. 3 tane düzümüzü ördük. Bir tane artırıyoruz ve aradaki pirinçlerimizi yapmak için düzle başlıyoruz. Bir tane artırdıktan sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir önceki sırada ters olan ilmeğimizin üzerine farklı ilmek, ters, düz, ters ve son ilmeğimiz düz. Artırma işleminden sonra bu şekilde bir sıralama yaptık. Artırdık. 3 tane düz, 1, 2, 3 ve artık burada artırma işlemimiz yok. Buradaki uzanan ilmeğimizi sola doğru yer değiştirmeden birlikte aldık. 3 tane ters. 1, 2, 3 ve son ilmeğimizi bu şekilde aldık ve sıramızı tamamladık. Arka sıramızı yine aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 8. sıramızda düzleri düz, tersleri ters, ortadaki ilmeklerimizi de yine aynı şekilde düz gördüklerimizi düz ördük, ters gördüklerimizi ters ve 9. sıramıza geçiyoruz.
9. sıramıza yine terslerle başlayacağız. Boşaldık. 2 tane ters örüyoruz. 1, 2. Buradaki ilmeğimizi sağa doğru alıp 2 ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Ve 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir tane artırdık. Düzle başlıyoruz ortadaki pirinçlerimize her sırada. Düz ilmeğimizin üzerine ters yaptık. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde orta kısmı pirinç yapalım. Son ilmeğimizi de düz olarak aldık. Ve bir tane artırma işlemi yaptıktan sonra 3 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3. Sola doğru 2 ilmeğimizi birlikte aldık. Ve 2 tane tersimizi örerek 9. sıramızı tamamladık. Son ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Kenar kısmımız düzgün dursun diye. 9. sıramızı tamamladık. 10. sıramızda yine tersleri ters, düzleri düz örerek sıramızı tamamladık. 11. sıramıza geçiyoruz. 11. sıramızda bir tane tersle başlıyoruz. Bir ters ve burada iki ilmeğimizi yer değiştirerek alalım. 3 tane düz. 1, 2, 3 ve bir tane artırdık. Bir tane düz ördük. Tekrar artırdık ve buradaki iki ilmeği sola doğru birlikte alıyoruz. Bu kısımda da yine pirinç yapmaya devam edeceğiz. Kesme işlemine başladık ortaya doğru. Ters örüyoruz. Düz gördük ön yüzümüzde ve sonrasını devam ediyoruz. Bir ters bir düz olarak. 5 tane ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz. 3, 4, 5. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, ters ve 5 ilmekle orta kısmımızı yaptık. Pirinç olan kısmı ve buradaki iki ilmeğimizi sağa doğru Alıyoruz. Tek ilmek olarak aldık. Bir tane artırıyoruz. Bir tane düz ördük. Tekrar artırdık ve 3 tane düz. 1, 2, 3. Buradaki iki ilmeğimizi sola doğru birlikte alıyoruz. 11. sıramızı da son tersimizle tamamladık. 12. sıramızı, yani arka sıramızı tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 12. sıramızı da tamamladık. 13. sıradayız. Buradaki bir tersimizi ördük. Ve artık burada keserek sağa doğru gittiğimiz ilmeğimizi sola doğru aldık, ikisini birlikte. Burada 3 tane ilmeğimiz tabandan devam ediyordu. 2'ye düştü. 1, 2, düz. Kesme işleminden sonra 2 tane düzümüz, bir tane artırdık. 3 tane düz. 1, 2, 3. Tekrar bir tane artırdık. Buradaki ilmeğimizi sola doğru yatırdık ve ikisini birlikte aldık. Yer değiştirme yok. Hemen sonrasında 3 ilmeğimizi pirinç olarak öreceğiz. Düzümüzün üstüne ters, tersimizin üzerine düz ve tekrar ters. 3 tane ilmeğimizi bu şekilde aldıktan sonra buradaki iki ilmeğimizi yer değiştirerek tek ilmek olarak alıyoruz. Hemen artırdık. 3 tane düz. 1, 2, 3. Artırma işlemini yaptık. Pardon, sonda kesecektik. Buradaki uzanan ilmeğimizi ikisini birlikte alacağız ve 2 tane düz. Yer değiştirerek aldık. İlmeğimizin düzgün bir şekilde devam etmesi için yapıyoruz. Ve bir tersimizle 13. sıramızı tamamladık. 14. sıramızı tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 14. sıramızı tamamladık. 15. sıramıza geçiyoruz.
Bir tane ters. Buradaki iki ilmeğimizi sola doğru birlikte aldık ve bir tane düz. Artırma işlemimizi yaptık. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane artırdık. 2 ilmeğimizi sola doğru tek ilmek olarak aldık. Burada ters yapıyoruz. Tekrar iki ilmeğimizi sağa doğru kaydırıp birlikte alıyoruz. Bir tane artırma işlemi yaptık ve 5 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez artırdık. Bir tane düz örüyoruz. 2 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz ve tek ilmek olarak aldık. Son ilmeğimiz ters ve 15. sıramızı tamamladık. 16. sıramız tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. 16. sıramızı tamamladık. 17. ve son sıramızdayız. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim olursanız. Hemen tersimizi aldık. Sola doğru iki ilmeğimizi birlikte aldık. Bir tane artırıyoruz ve aradaki 2, 4, 6, 7 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Tamamını düz ördük. Bir tane artırdık ve burada ilk ilmeğimizi alıyoruz. Arkadaki ilmeğimizi ortadaki ilmeğimizle yer değiştiriyoruz. 3 ilmeğimizi birlikte alacağız. Tekrar çıkardığımız ilmeğimizi taktık ve üçünü birlikte alıyoruz. Bir tane artırma işlemi ve 7 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 17. ve son sıramızı da bu şekilde tamamladık. İki ilmeğimizi birlikte aldık sola doğru.
Pardon, sola doğru değil. Konuşunca son anda yanlış yapıyorum. İki ilmeğimizi sağa doğru alacağız. Yer değiştiriyoruz. Arkadaki ilmeği öne aldık. Daha önceki sıralarımızda da o şekilde almıştık ve buradaki çizgimiz düzgün bir şekilde devam etsin. 18. sıramızı yine tersleri ters, düzleri düz olarak tamamlıyoruz. 18. sıramızı da tersleri ters, düzleri düz olarak aldık ve örneğimizi tamamladık. Bu sıradan sonra tekrar birinci sıradan hangi sıralamayla başladıysak örneğimizin üzerine koyarak ve buradaki kesme işlemlerine dikkat ederek örersek örneğimiz çok daha net ve şık duruyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.